Harley mi
Harley kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sabah namazına gidiyoruz. Muratpaşa Camisi'ne. Düşüncem birkaç defa sabah namazı olmak kaydıyla ki sabah <laughs> namazlarına gitmek zor oluyor. Antalya'nın çeşitli camilerini gezmek, görmek ve sizlere göstermek. Bugün ilkini çekeceğiz. Sabah namazı için Muratpaşa Camisi'ne gidiyoruz. Gelen var mı? Yok. Hava güzel. Henüz yaz nemi üstümüze çökmedi. Ramazan da başlamadı. Birkaç gün var Ramazan'ın başlamasına. Namazımı kılacağım. Düşüncem oradan sonra bir çorbacıya gidip güzel bir çorba içtikten sonra eve gelip yatmayı düşünüyorum tekrar. Büyük ihtimal öğlene kadar yatarım zaten. Antalya bu saatlerde sakin. Antalya bu saatlerde sessiz. Uykuda. Trafik rahat. Bu kamerayı gerçi ilk defa deniyorum. Diğer kamerayı kırdım. <laughs> Burası Güllük Caddesi. Yani Güllük'e giden cadde daha doğrusu, Güllük Caddesi değil. Gerçi caddenin ismini de bilmiyorum ama. Markalar Caddesi. Sol tarafı Mark Antalya. Antalya'nın en büyük alışveriş merkezi aynı zamanda. Ben Antalya'ya taşındıktan birkaç hafta sonra açıldı. Güzel bir açılış olmuştu oranın da. Antalya çok kozmopolit bir şehir. Yani her milletten insan bulunur derler ya. Evet, her milletten insan var. Her şeyi yapabileceğiniz bir şehir. Hayallerinizi, yani artık nasıl <laughs> hayalleriniz varsa her türden gerçekleştirebileceğiniz bir şehir. Muratpaşa Camisi bildiğim kadarıyla bu hani meşhur Osmanlı'daki Kuyucu Murat Paşa var ya, onun yaptırdığı bir cami. 3. Murat dönemine denk geliyor ki bilirsiniz 3. Murat yükselme devrinin artık zirvesini, son kısmını temsil eder. 3 kıta, 7 denize bizzat hükmeden bir padişahtan bahsediyoruz. İşte onun dönemindeki bu isyanlardan birini bastıran meşhur Kuyucu Murat Paşa'nın yaptırmış olduğu cami. Zaten semtin ismi de oradan geliyor. Muratpaşa ismi de Kuyucu Murat Paşa'dan geliyor bildiğim kadarıyla. Güzel bir cami, eski bir cami, bakımlı bir cami. Yani böyle normal zamanlarda da bahçesine gelip oturup en azından o uhrevi ortamdan faydalanabilirsiniz. Bir Ulu Cami değil tabii ki Bursa'daki ama güzel bir cami yani. Güzel, namaz kılınır.
Bakalım caminin içinde çekim yapabilecek miyim? Bir de ilk defa bu motovlog işine başladığım için sanki ben konuşurken insanlar sadece bana bakıyorlarmış, beni seyrediyorlarmış gibi geliyor. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Tavanlardaki işlemeye, kubbelerdeki işlemeye. Ayakkabıları kilitleyeceğim tabii ki. Hani Antalya'da 72 milletten insan var dedik ya. Var hakikaten. Neler geldi başıma neler. Şöyle bir kilitleyelim. Numarası kaç? 22. Camide biraz sessiz olmam gerekiyor. Kamerayı elime alacağım. Kenara koyacağım. Çok güzel bir cami. Geniş büyük değil belki ama çok güzel. Mimarisi benim çok hoşuma gidiyor bu caminin. Caminin kubbesi, motifleri özenle yapılmış. En son ne zaman tadilat geçirdi bilmiyorum ama 1980'lerin ortasında zannedersem bir tadilat geçirmiş bu cami. En son. Müezzin bölümü. Gördüğünüz gibi sabah namazı cemaati zaten azdı. Hemen de dağıldı. Bakalım ayakkabılar sağlam duruyor mu? Ya ayakkabım camiden çalınmadı hiç ama evimin kapısından 3 defa ayakkabım çalındı. Yani Antalya'da böyle bir şey var. Hatta bu Muratpaşa Camisi'nin önünde çalınan ayakkabılarımı bir daha gördüm. Yani satarlarken gördüm. Böyle adam bayağı ikinci el ayakkabıları sermiş. Arada benim ayakkabım da var. Biliyorum çünkü senelerdir girdiğim, giydiğim ayakkabıydı. Neyse, oluyor yani, böyle şeyler de oluyor. Evet, şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel şehirlerinden biridir demiş. Ama böyle saçmalıklar var. Çok sessiz. Şu anda etrafım çok sessiz. Hani bu sesim bile sağdan soldan duyulacak, birilerini rahatsız edeceğim diye korkuyorum. Mükemmel bir sessizlik var. Şöyle etrafı son kez daha çekeyim de. Amcam oturmuş. Evet, burası Muratpaşa Camisi. Geldiğiniz zaman en azından bir iki rekat namaz kılabilirsiniz burada. Dünya üzerinden kendinize bir şahit daha tutmuş olursunuz. Diğer tarafta lazım olacak. Şimdi çorba zamanı.
İşkembeyi sevmiyorum. Özellikle kurbanlarda evde işkembe yaptırmam. Hani o kokuya dayanamıyorum, görmeye bile dayanamıyorum ama işkembe çorbasını seviyorum. Özellikle sabahları, yani bu saatlerde içtiğim işkembe çorbasını çok seviyorum.
Sağ olasın. Cümleten. Hocam kolay gelsin, hayırlı işler.
Burada yakınlarda bir çorbacı bulmam lazım. Daha önce bu camiden çıktıktan sonra hiçbir çorbacıya girmedim. Nerede olabilir? Sağa dönüş yok. Onu biliyoruz. Mecbur soldan gideceğiz. Ha işte şurada köşede bir çorbacı var, doğru. Buranın çorbasını ilk defa içeceğim. Önünden geçiyordum hep ama içmek ilk defa nasip olacak. İnşallah güzeldir. Hani bir de memlekette benim Kütahya'da devamlı çorbasını içtiğim bir Mehmet abi var. Kürtil. Onun yaptığı işkembe çorbasından gayrısı pek tatmin etmiyordu beni yıllardır. İşkembe çorbası sirkesiz olmaz. Bol sirkeli, bol acılı.
İşte bu bir şaheser. Bol sarımsaklı, tereyağlı, acılı, sirkeli ve limonlu işkembe çorbası. Dünyanın hiçbir işkembe çorbası Kütahya'nın Emet ilçesindeki Kürtil Mehmet'in yaptığı işkembe çorbasına hiç benzemiyor. Eğer giderseniz Kütahya'ya, Emet'e, muhakkak Çarşı Camisi'nin karşısındaki lokantada Kürtil Mehmet abi'de bir işkembe çorbası yiyin. Günün hangi saat olursa olsun. Bir de çayım varsa, var mı çayım? Çay alsam sana. Bunlarla en son askerde su içmiştim. En azından bardaklar cam. Bunlar da metal olabilirdi. Bir de şimdi çayla keyif sigarası. Sabah namazından sonra işkembe içiyorsan ve hemen ardından eve gideceksen bu yanında olacak. Eyvallah. Sağ olasın.
Sıkıntı mı vardı?
Yok, tokum. <laughs> Çorban güzel olmuş, eline sağlık. Özellikle buraya geldim zaten, bu ikinci gelişim. Ellerine sağlık. Böyle adettendir, namazdan sonra çorba içeyim diye geldim.
Neymiş? Paçacı Musti. Benim bildiğim bir de paçacı Şemsi var. Güzel yaptığını söylüyorlar. Ses oraya kadar geliyor mu bilmiyorum ama şu alet ben geldiğimden beri 5. sineğini katletti. Sesin bu kadar az gelmesinin sebebi ne acaba? Biraz daha yüksek sesle mi konuşmam lazım? 3 Haziran Cuma sabahı sabah namazını Antalya Muratpaşa Camii'nde kıldık. Güzel bir namaz oldu. Sorunsuz bir namaz oldu. Başladığı gibi devam etti. İlk rekatta sureyi uzun tutan imam ikinci rekatta biraz vitesi rölantiye alıp Elem Neşrah lekeli bitirdi. Ardından paçacı, işkembeci, çorbacı Musti'de çorbamızı içtik. Hemen ardından eve dönüyoruz. Antalya güne hazır. Antalya cumaya hazır. Antalya her şeye hazır. 10 gibi Marka Antalya açılır. 1-2 saat sonra burası ana baba günü olur. Sıcak bastırır. Sıkıntı bastırır. Bunaltı bastırır. Antalya hazır yani. Her anlamda hazır. Kıyamet kopsa kopar. Hazır yani. Her şey hazır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, kalbim gün ağarınca boynum bükülür. Kolay gelsin. Seviyorum bu kağıt toplayanları ya. Hak ediyorlar paralarını. İyi kazanıyorlar ama. Şimdi bu mahalle bu kağıt toplayan arkadaşların cenneti olduğu için Antalya'da çok toptancı var. Muhabbet etme şansım oldu. Hani tamamını doldurduklarında 80 ila 100 lira arasında para alıyorlar. Günlük 4 defaya kadar doldurup bir defa da kaldıkları da oluyormuş.
Yani kazanıyorlar ama hak ediyorlar. Benim burnumu tıkayıp yanından geçtiğim, yaklaşmadığım, hani böyle kapağını açtıktan sonra elimi ıslak mendille falan sildiğim çöpler var ya. Heh, bunlar onların içine girip oradan ekmek çıkartıyorlar. Ekmek parası çıkartıyorlar.